Efendim merhabalar, Ferda Yıldırım YouTube kanalında bu defa konuğumuz Artuğ Çetin. Kendisi çok önemli noktalara temas edecek, parmak basacak. Ben kendisine hemen bir merhaba demek isterim. Artuğ Bey, sorularıma geçmeden önce de yaşadığımız bu acı, elim olayla ilgili konuklarımızın birkaç kelamını alıyoruz. Ondan sonra sorularımıza geçiyoruz.
Merhabalar, her şeyden önce söyleyecek bir şey yok. Sözün bittiği yer. E, on binler gitmiş, cesetler ortada. Bunun tarifi yok. Başımız sağ olsun. Allah bundan ders almayı nasip etsin.
Amin. Amin.
Hiçbir şey, Hazreti Ali'ye sormuşlar, başımıza gelenler ceza mıdır diye. O da demiş ki, eğer demiş Allah'a yaklaştırıyorsa imtihandır. Ama Allah'tan uzaklaştırıyorsa cezadır. Bunları biz imtihan olduğunu algılamak istiyoruz. Bu imtihanı da verecekler her bireyden başladığı gibi devletlere kadar uzanıyor. Dolayısıyla herkesin bu imtihanda bir payı var. Verecek bir cevabı var.
Mutlaka. Mutlaka. Şimdi, şimdi siz çok önemli bir e, noktaya temas ediyorsunuz.
Kolay değil.
Malum e, depremzede vatandaşlarımızın içinde bulunduğu hal gözetilerek e, borçlarını bir erteleme geldi. Ama Artuğ Çetin çok net bir dille diyor ki erteleme olmaz. Bu borçların bütünüyle silinmesi lazım. Bu anlamda sesimizi duyurmak istiyoruz. Çünkü ya evleri, iş yerleri yıkılmış, tüm gelir kaynaklarını, varlıklarını kaybetmişler. Velev ki altı ay ertelendi. altı ay sonra neyle nasıl ödeyecekler Artuğ Bey? O yüzden söylediklerinizi çok mühimsiyorum. E, bu mümkün mü silinebilmesi? Ne yapılması gerekir sizden dinleyelim.
Vallahi en son sorunuza ilk cevabı vereyim. Ne yapılması gerekir? Bir gece ansızın bir kararname çıkarılması gerekir. Bir kere birincisi bu. Çok basit. Bunu yapmak hiçbir maliyeti de yok. Bankalar karşılıksız üretiyor. Yıllardır bağırıyorum, söylüyorum. Bankalar hiçbir şekilde cebinden bir sermaye koymadan, kârından falan vermiyor bu kredileri. Sizin yatırdığınız mevduatlar üzerinden şişirerek kaldıraç metoduyla cebinde olmayan parayı kredi gibi alışveriş kuponu haline getirip size veriyorlar. Bunun ne ekonomiye, ne de devlete, ne de bankalara zerre kadar maliyeti yok. Bir kere ben bunu baştan söyleyeyim. Krediyi silmelerinin hiçbir maliyeti yok. Buyurun hesabını da yapayım, sonra detaylandırırız. Hatta çok basit bir şey söyleyeyim size. Bugün Bankaların bize kredi verirken ne diyorum ben hep? Bizim cebimizden aldıkları senyoraj hakkıyla bu krediyi veriyorlar. Yani vatandaşın aslında hakkı, hukuku olan, kamu malı olan parayı yoktan var edip, kaldıraç yapıp, şişirip kendi cebinde olmayan o paradan kredi veriyor. Bunu hep anlatıyorum. Ve bunu yaparken şimdi diyorum ki işte cebimizden aldıkları o parayı geri ödeme zamanı. Hani gazetelerde hep duyarız, okuruz. Nedir? Efendim bazen bankalar riskli kredilerini satarlar. Dikkat edin, gelin internete buna yönelik haberleri takip edin. Şöyle bir araştırın. Yüzde iki bedelli, yüzde üç bedelli takip riski olan kredilerini satarlar. Şimdi bakın, yüz birimlik kredi vermiştir. iki birime sadece satar. üç birime sadece satar. doksan yedi birimini siler. Şimdi dikkat edin. Nasıl silebiliyor? Yani siz ürettiğiniz bir malın cebinizden koyduğunuz sermayenin, açık konuşalım, üzerinden sattığınız bir malın, kazandığınız bir paranın alacağınızı bu kadar kolay silebilir misiniz? Silemezsiniz. Ancak bankalar bunu bu kadar kolay siliyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü ceplerinden vermiyorlar o krediyi. Yoktan var edip haşa, ceplerinde olmayan parayı size kredi alışveriş kuponu olarak veriyorlar. O yüzden de bu kadar kolay siliyorlar. Şimdi matematiği yanaşmasına gerek yok efendim.
Bankalar buna yanaşır mı?
Yanaşır mı diye soracak mıyız bir de bugün ya? Allah aşkına ya.
O zaman tepelerine binmek gerekiyor. Ben buradan
Bitti bu kadar kardeşim. Benden bu kadar yıldır, on yıllardır karşılıksız aldığı bir senyoraj geliri var ya. Bu gelir benim ya. Neyini soracağız Allah aşkına ya? Bitti. Bir gece ansızın kararname çıkabiliriz değil mi? Çıkartabiliriz yani. Bu kadar basit. O bölgede yaşayan, o bölgede ticaret yapan, o bölgede maaş kazanan kim var, kim yok? Tamamının bu kredi borçlarını silecekler. Bakın matematik hesabı yapayım şimdi size. Velev ki Ne dedik? Biz bankalar sizden aldıkları mevduatı kaldıraç yapar, şişirip kredi verirler dedik. Yoktan parayı var ederek. on liralık mevduatını Ferda Yıldırım götürdü, bir bankaya yatırdı. Bu banka Türkiye'deki mevzuat gereği yüzde beş zorunlu karşılık diyelim ortalama. Yani yirmi katı. Ferda Hanım'ın yatırdığı on liranın yirmi katı olan iki yüz lirayı kredi verebilme hakkına sahiptir. iki yüz lirayı. Şimdi bakın, Ferda Hanım'ın yatırdığı on lira nere? iki yüz lira nere? yüz doksan lira nereden geldi? Yoktan var oldu. Tamam mı? Bu para yok o bankada. Yok. Şimdi iki yüz lirayı kredi verdi. Güzel. Bakın on lirada, on lirada Ferda Hanım'ın o banknot olarak bildiğimiz, e, ellediğimiz o demir parası vardı ya, o kağıt parası vardı ya, orada senyoraj var. Devletin, Mil-, e, Merkez Bankası'nın kasasına senyoraj geliri girerek o para üretilmiş. Yani milletin hakkı yenilmeyerek o para üretilmiş, kağıt para, demir para. Fakat o yüz doksan lira var ya, düğmeye bastı, yoktan var etti. Şimdi hesap ediyorum. Bakın senyoraj neye göre hesaplanır? Basit hesap yapalım. Ya bugün Türkiye'deki paranın maliyeti yüzde dokuz, yüzde on. Ferda Hanım on lirasını yatırdı bankaya. Banka ona mevduat faizi verdi yüzde on beş. Banka iki yüz liralık kredi verdi. iki yüz liralık karşılığında yüzde otuz aldı, yirmi beş aldı. Doğru mu? Doğru.
Hı hı.
iki yüz liranın yıllık geliri ne bankaya? yüzde yirmi beşten hesap edin, elli lira. on lira için Ferda Yıldırım'a ne verdi banka? yüzde on beş, yedi buçuk. Doğru mu? Pardon ya, bir buçuk lira. on lira için yüzde on beş, bir buçuk faiz verdi. iki yüz liralık kredinin karşılığında ne kazandı? elli lira. yüzde yirmi beş faizden elli lira. elli liranın yüzde bir buçuğu, pardon elli liradan bir buçuğu çıkarın Ferda Hanım'a vereceği kırk sekiz buçuk. Cebinde olmayan paradan kırk sekiz buçuk lira kazandı bankaya. Bunun için de benim senyorajım var Ferda Hanım. Uyansın artık Türkiye.
Haklısınız.
Benim hakkım var. Şimdi diyorum ki kardeşim işte hani yüzde iki ile yüzde üç ile o takipsiz kredilerini satıyorlar ya. İşte bakın elli liranın bir buçuk lira yüzde kaçı? Yüzde üçü. O yüzden bu kadar yüzde üçünü ver bana yeter diyor. Bir de o elli lira kar var ya, o elli lira.
O elli lirayı zaten örnek veriyorum üç yıl beş yıl alıyor faizini. Sonra satıyor. Yani misliyle zaten kar etmiş oluyor. O iki yüz liranın kaç mislini kazanmış oluyor. O yüzden de efendim normal esnaf, reel ekonomi zarar ederken bile bankalar kar ediyor. Normal ekonomi kar ederken bankalar daha çok kar ediyor. Kar etmediği gün yok ya bu sektörün. Niye? Çünkü senyorajla kazanıyor. Senin benim cebimden aldığı parayla kazanıyor. Ya duysunlar şu çığlığımızı artık ya. Yeter ya.
Yani ben çok net söylüyorum, sizden aldığım edindiğim bilgilere göre kâr etmedikleri gün yok bankaların, binin tepelerine depremzedenin hakkını hukukunu yedirmeyin diyor Artuğ Çetin.
Bu kadar net. Ve o hak binin değil ya, binin değil ya. Zaten benim hakkım ya. Sırtına, üstüne, kafasına binmenin bir manası yok. Hakkımı versin ya. Hakkımı, hakkımı.
Artuğ Bey, bütünüyle o bölgeye baktığınızda şu an sizin anlattıklarınıza göre nelerin silinmesi gerekiyor? Erteleme değil, silinme.
Tabii ki canım. Erteleme ne ya? Adamın ek, adamın ekmek teknesi bitmiş. Adamın maaş geliri bitmiş. Adamın o bölgede gelir elde etme kabiliyeti yok. Siz o adamdan erteleyip Allah aşkına altı ay sonra mı seni ümüğünü sıkacağım demeye getiriyorsunuz? Yok ya böyle şey.
Neleri kapsamalı?
Yalandan çözüm istemiyoruz. Çok net. Bu borcun tamamı kredileriyle birlikte şöyle bir hesap yapılmalı ve silinmeli. Çok basit. Kaldı ki zaten o bölgeler Türkiye'nin bütün bankaların verdiği kredi e, toplam hacmi içerisinde açık konuşalım büyük kredilerin tamamı büyük şehirlerde, batıda dönüyor. O bölgede büyük kredi dönüyorsa da toplam bankaların verdiği kredi çerçevesindeki çok küçük bir orandır. Dokunmaz bile ya. Ya bir yıllık karlarıdır ya.
Çok önemli söyledikleriniz ve ben bunun duyulması, duyulması için de elimden geleni yapacağım.
Allah aşkına.
Herkesi de bu videoyu ve bu söylenenleri duyurmaya davet ediyorum.
Ya elimiz ayağımız titriyor ya. Elimiz ayağımız titriyor.
Evet, evet.
Ne yapacağımızı şaşırdık ya. Ya nefes alamıyoruz ya. Aldığımız nefesi kendimize hak sayamıyoruz ya. Yazık ya.
Artuğ Bey, borsada özellikle altı yedi Şubat işlemlerinin de yok sayılması, iptal edilmesi bekleniyor.
Tamamı iptal olmalı. Tamamı. Olmalı zaten bakın. Ya, ya şaka mı ediyorsunuz bu, bu milletle ya?
Ya insan evi yıkılırken e, enkazın altında olan var, kurtulan var ama o durumdayken
Ya bizi konuşturmasınlar zaten o borsada o deprem olduktan sonra altı ve yedide olan olayları anlattırmasınlar bize ya.
Yani oralarda nelerin döndüğünü borsanın içindekilere sorun. Hadi ben dışarıdayım. İçindekilere sorun. Biri de dürüstçe söylesin nelerin döndüğünü. Ya Allah aşkına. Ya deprem olmuş ya. on üç milyon kişi. Ya sen neyin borsasını konuşuyorsun ya? Alayını iptal edin ya. Böyle şey mi var ya?
Tabii tabii. İnsanlar o sırada Yok yok.
Buradan kar etmek diye bir şey yok.
İnsan,
O günden kar etmek yok.
insanlar o günlerde o durumdayken hisselerini satacaktı Artuğ Bey. Yani altı yedi Şubat ya da neyi kapsıyorsa o günlerin hepsi iptal edilmeli borsada o işlemlerin.
Bu kadar. Ya bunların var ya konuşulmaması lazım. Ben utanıyorum ya bunları konuşurken. Ben utanıyorum ya. O günden kar eden adamdan ben utanıyorum ya. Neyin karını konuşuyoruz ya?
Çok haklısınız.
Bunun hikayesi yok kardeşim. Bir, bankalar yeter artık. Bu noktada feragat edecekler. İki, borsalar silecekler. Bunun çok basit ana para ve faizini bankalar silecek. Bu insanlara bunu hediye edecek. Bunu da zekatları sayacaklar. Yok efendim bilmem ne kriterine göre şöyle bakacaklarmış. Bunlara da gerek yok. Kıvırmayalım. Kıvırmayalım. İşi sulandırmayalım. Herkes şapkayı önüne koysun. Bir yıl kâr etmemiş saysın kendini. O kredilerin borçlarını silin. Faizlerini de silin. Borsayı da geri alın. Bu işin, bu işin şakası yok ya. Bu işin şakası yok. Savaş, savaş var ya savaş. Bunun yanında hiç kalır. Savaşta düşmanın geldiğini bilirsiniz. En basitinden düşman gelmeden o bölgeden çekilirsiniz. Askere bırakırsınız. Burada böyle bir şey yok. Bir gece ansızın geldi. Bitti. Bunun şakası yok ya. Gerçekten ayıptır ya. Parayı konuşmak ayıptır ya. Bugün herkes ne verebilirim diye konuşmalı. Ve ben hakkı olan o insanların senyorajı bankalardan istiyorum. Bu kadar net.
Tamamdır. Biz de bunu duyurmakla mükellefiz. Bugün sizinle temas etmek istediğim bir başka konu var ki, e, bu anlamda da söyleyecekleriniz var zira. Şimdi Bütün dikkatimizi İstanbul'a da çevirdik bir anlamda. E, o illerimizde yaşananları görünce haklı olarak her şeyin merkezinin olduğu İstanbul şu an olası bir deprem için, olası bir depremde artık ulusal güvenlik meselesi olduğunu düşünüyorum. Yani İstanbul'un bir finans merkezi olmasının arefesindeyiz. Yani bazı başka şehirlerdeki banka çalışanları İstanbul'a taşınacak. Tam emin değilim ama finans merkezinin Nisan'da açılacağı söyleniyordu. Bu şu an çok riskli bir karar mı olur, başlangıç mı olur? İstanbul'un yükünü bu anlamda olası deprem adına düşünürsek hafifletmek gerekiyor mu Artuğ Bey?
Hazreti Ali ne demiş? İmtihan demiş, değil mi? İmtihan ne için yapılır? Ders almak için.
Evet.
Bakın, her bütün gücü bir yere toplamak her zaman sağlıklı oldu tarihte. Hiçbir zaman. Dolayısıyla bunu ister insan güçlerinden, ister finans güçlerinden, ister o güçlerinden gücü bir yerde toplamak sakıncalı. Gücü dağıtmak. Ne diyoruz? Riski dağıtmak. Yatırım yaparken ne yapıyoruz? Riski dağıtıyoruz. E peki o zaman bir ülkenin de finans kaynakları ve onun yönetildiği yer, bana sorarsanız risk dağıtılacak şekilde kurgulanmalı. Risk de eğer bu ülke bir deprem realizesi, riskiyle yaşıyorsa ona göre de dağıtılmalı. Sadece parasal dağıtmak yanlış. Bölgesel de dağıtılmalı. Şimdi diyeceksiniz ki zaten bugün dünyanın her yerinde, bakın korona bize neyi öğretti? Her yerden çalışabiliyoruz. Ofiste bile olmamıza gerek yok. O zaman ofislere ne gerek? Dolayısıyla bankacılığın bir yerde toplanması bu noktada Allah göstermesin, pek tabii ki o binalar ciddi risklere karşı yapılıyordur. Doğru yapılıyordur. Şüphemiz yok. Ama ne gerek var bu riski almaya? Dolayısıyla bana sorarsanız tamam yapıldı. Hadi buyurun yıkın. Bundan sonra da yani sermayeyi tabiri caizse çöp etmek olur. Ama kısmi olarak orada bir merkez, diğer taraflarda da diğer bölgelerde de başka merkezler kurularak, güç dağıtılarak yapılması çok doğru. Neden? Bir kere insan gücü, orada on binlerce insan olacak. Allah saklasın bir şey olması durumunda bırakın o binadaki bilgisayar sistemini, teknik, lojistik imkanını, her, te-, her şeyi bir data durumunu, her şeyi bir kenara bırakın. Deyin, deyin ki bunların alternatifi var. İnsanın alternatifi yok. Beynin alternatifi yok.
Dolayısıyla tek merkezde o beyinleri toplamanın temel olarak bir riski olduğu kanaatindeyim.
Hı hı. Ben çok önemsiyorum. Eee, Mikdat Kadıoğlu yıllardır bize afet bilincini zerk eden, o bilincin oluşması için çaba gösteren isimlerden biri. İstanbul için çok korkuyorum, daha da korkuyorum artık diyor. Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının üçte birinin olası bir depremde yok olma ihtimali var diyor. Bunlar, e, önemsenmeyecek sözler mi Artuğ Bey?
Vallahi işte ders almak <laughs> diyoruz ya, yani ders almak böyle bir şey Ferda Hanım. Yani gayri safi milli hasılanın üçte biri parasal bir, bir taraftan ya, yani beyinsel, bakın şöyle söyleyeyim, bir tek bunu bankacılık sektörü için de değil. Bakın Almanya dünyanın en ideal ülkelerinden biri olarak sayarız hep. Bizi de hep kıskanırlar biliyorsunuz. Bunları hep şimdi dile getireyim. Almanya'da her şey bir yerde merkezi değildir. Hani bir sürü ülkenin, ülkenin bir sürü şehri gayri safi milli hasılaya katkı yapar. Sadece İstanbul gibi böyle üçte bir, dörtte bir bir yerden çıkmaz. Adamlar dengelemişler. Siz de bunu yapmalısınız. Biz de bunu yapmalıyız. Yani sanayi ülkenin her yerine yaymalıyız. Böyle olduğu zaman da zaten ülkenin her yeri aynı noktada az çok gelişir. Göç olmaz. Nüfus bir yere yoğunlaşmaz. Bunları hala bugün bu medeniyet seviyesinde konuşuyor olmaktan utanıyoruz ya. İcap ediyoruz artık ya. Bir, ikincisi. Bakın Türkiye'de son yıllarda göç eden insan sayısının, eğitimli insan sayısının ne kadar olduğunu siz benden iyi biliyorsunuz. Bu beyinler bir daha kolay kolay yetiştirilmiyor. O beyni yetiştirmek yirmi beş yılınızı alıyor. Bir de tecrübeyi üstüne koyun, otuz beş yılınızı alıyor. otuz beş yılı bir daha geri getiremiyor. Bir gece bir ansızın bir depremle onların gitmesi, merkezi bir noktada gitmesi, riske girmesi, çalışamıyor olması, maldan daha büyük zarar. Bakın malı borç alırsın, o binayı yaparsın. Borç alıp otuz beş yılı geri getiremezsin, tekrar eğitemezsin o insanı.
Doğru. Doğru.
otuz beş yılı borç alıp üç buçuk yıla indirgeyemezsin. Eğitim, eğitim, eğitim.
Bir de ne acı ki.
Bu bir.
Hı hı.
Buyurun. Bir de ben bir şey söylemek istiyorum ya.
Lütfen, lütfen siz tamamlayın.
Ya seçime gidiyoruz ya.
Ben siyasetten nefret ederim biliyorsunuz. Sizinle çok yayın yaptık. Siyasi bir cümlemi duymadınız. Duymayacaksınız da. Ama bugün şöyle bir şey söylemek istiyorum. İster seçime gitsinler, ister gitmesinler. O da umurumda değil. Ama o seçime şu önümüzdeki ama üç ayda, ama altı ayda, ama bir yılda ne zaman gidiyorlarsa gideceklerse de Allah rızası için kampanya mampanya yapmasınlar ya. Ülke ülke, şehir şehir gezip Allah aşkına konuşmasınlar ya. Lütfen.
O zaman hazine yardı alınacak.
Ve seçim kampanyasında aldıkları o paraların da tamamını Allah rızası için şu insanlara versinler.
Haklısınız. Buna da kesinlikle imzamı atıyorum.
Ve konuşmadan bir seçime gitsinler ne olur ya. Türkiye içim, içselleştirsin, seçimini yapsın. Bırakın kimse artık bir şey anlatmasın ya. Yani ben şunu yaptım da demesin, ben şunu yapacağım da demesin. İnsanlar ne düşünüyorsa seçsin, gitsin şu seçime, biz de kurtulalım artık ya. Bıktık ya.
Artuğ Bey, e, hazineden alınacak, siyasi partilerin alacakları yardımların da depremzede vatandaşlarıma gitmesini ben de destekliyorum. Biz bununla ilgili bir çalışma yapıyoruz. İzleyicilere duyuracağım. Alınan hazine yardımlarıyla ne alınabilir, neler yapılabilirle ilgili bir bilanço hazırlıyoruz biz. Bunu yakın zamanda duyuracağız.
Elinize sağlık.
Çünkü niye biliyor musunuz? Epey bir şey yapılabiliyor. Ne kadar çok konteyner, prefabrik ev yapılabiliyor, inanamazsınız. Onu izleyicilerimize sonra aktaracağız. Bu mesajınız da önemliydi. Ve son soru.
Sonra ya ben,
Hı hı, lütfen.
siz şimdi Türkiye'de sesi, ses getiren insanlardan birisiniz. Ben malumunuz yani kendimle alakalı hiçbir derdim olmadı. Siz de zaten onu bildiğiniz için Allah razı olsun her zaman kapılarınızı açık tuttunuz. Ben buna benzer dönemlerde kendim yayın yapmak istiyorum. Hep biliyorsunuz. Burada da bu mesajları vermek için özellikle ve deminden beri bir konuya da parmak bastık. İnsanların eğitimi dedik değil mi?
Hı hı.
Eğitilmiyor kolay kolay bu insan. Nerede, nereye gelmek istediğimi çok iyi fark ettiğinizi tahmin ediyorum.
Yo, ben bu mesajı çok netlikle verebilirim. Çünkü yakınlarımızda üniversite eğitimi alan gençler var.
Yani
Eğitim asla durmamalı. Online filan denilen eğitim, eğitim değil.
yok. Öyle olmuş, donmuş. Geçelim bunları ya. Geçelim bunları. Bu iş yüz yüze olur. O deprem bölgesinde kurarım fabrik, şeyi, prefabrik şeyi, çağırırım o çocukları, orada o dersi verdiririm ya. İnadına demiyor muyuz? İnadına orada verdiririm.
Tıpkı Japonların
Çağırırım. Ben de gelirim, ben de bakın hocayım, ben de gelirim orada o çocuklara bedava ders veririm ya.
Veririz ya. Bu ülke için varız ya. Bizi bu ülke yetiştirdi kardeşim. Biz bugün dünyaya nam salıyorsak ilimimizle, bilimimizle, biz o ülkeden yetiştik ya. Bu kadar. Gideriz oraya dersi veririz kardeşim. Ama o, o yıkılmış yerin üstünde oralarda veririz. İstanbul'da vermeyiz. Kusura bakmayın ya.
Çok anlayışla karşılıyoruz.
Biz buyuz işte.
Söylediklerinizi de çok en başında da söyledim, mühimsiyorum. E, duygularımızın da son derece yoğun olduğu da günlerden geçiyoruz. Artuğ Bey, Japonlar Hiroşima ve Nagasaki'ye maruz kaldıktan sonra bile eğitimi durdurmamışlar. Kendi yeğenimden sadece bir örnek vereyim. Ee, en iyi Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birinde okuyor. Üç dönem pandemide online eğitim aldı. Şimdi yine online eğitimle karşı karşıya ve şunu diyor: ben dönem izni alırım ama asla online eğitim görmem. Çünkü bu online'da gördüğümüz eğitim, eğitim değil diyor. Çocuklar neredeyse kampüsü tanıyamadan okullardan mezun olacaklar.
Yalan ya, yalan.
Benim sizinle beraber vermek istediğim bir mesaj daha var. Bu da son günlerde çok sıklıkla dile getiriliyor. Sizin de bu anlamda söyleyecekleriniz olduğunu düşünüyorum. Yabancıya mülk, konut, toprak satışı acilen durmalı.
Vallahi ben çok, bakın bu konu sağ olun. Yani ben e, duyar duymaz şu an hemen ilk defa şunu söyleyeyim. Bir kere Hatay, Antep, İskenderun, o bölgeler, o bölgelerin nelere, Güneydoğu Anadolu, malumunuz yani birçok planların döndüğü yerler. Yani komplocular mesela bir sürü yerden yazıyorlar bu suni bir depremdir, bu gerçek deprem değildir diye bir sürü haberler yapılıyor. Ya belki o bölgeyi boşaltmak için birileri bunları yaptı ya, bu depremleri. Dolayısıyla şu an bütün yani Türkiye'nin genelini hadi söylemeyeyim ama o bölge kesinlikle bir karış toprak satılmamalı, durdurulmalı. Güneydoğu Anadolu zaten satılmamalıydı. Hani onu da ayrıca söyleyeyim yani. Ama şu an oradan gelecek gelir olmaz olsun.
Yani izin verdik ama nereden, zararın neresinden dönersek artık kârdır mı diyorsunuz?
Kesinlikle. Ya ben zaten kanla alınan bir şeyin parayla satılmasını anlamıyorum ya. Abdülhamit Han değil mi? Hep örnek alıyor. Herkes örnek alıyor, değil mi? Ne demiş? Kudüs'le alakalı.
Ne demiş? Talep edilmiş değil mi? Bütün ülke borçları silinecek denilmiş değil mi?
Tabii, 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 tabii. Tabii.
Ne yap?
Bizim size satacak bir karış toprağımız yok dedi. Ne diyecek?
Kanla alınan parayla satılmaz demiş. Bitti. Sen o kanın parasını ödeyemezsin ya. Böyle bir şey yok.
Artuğ Bey, hazır sizi bulmuşken eklemek istediğiniz, önemsediğiniz, mühimsediğiniz, düşmek istediğiniz bir not varsa sona geldik. Onu da almak isterim.
Vallahi sözün bittiği yer. Söyleyecek bir şey yok. Temel noktaları söyledik. Ne olur bugüne kadar bizi dinlemediler. Bari bugün dinlesinler. Allah rızası için dinlesinler.
İnşallah. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, bu verdiğiniz mesajlarla ilgili gösterdiğiniz duyarlılığa, hassasiyete de ben ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Onların şu an sesi çıkmıyor.
Estağfurullah. Biz bir şey yapmadık ya.
Biz, biz de yayınlarımızda onların sesi olmak durumundayız Artuğ Bey. İnsanlara, kitlelere ulaşsın, bir kamuoyu oluşturmak adına da yapıyoruz bu yayınları. Sağ olun, var olun. İzlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyoruz.